Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Bugün sizlerle beraber arkadaşlar dünyanın en çok saran yedi tane mobil oyununu göstereceğim arkadaşlar. i O'da e, i O şeyinde daha doğrusu. E, bana çok sardı, bilmiyorum size de ne kadar saracak. E, adlarını bırakıyorum arkadaşlar şeye, açıklamaya. Oradan bakabilirsiniz. İlk oyunumuz arkadaşlar, e, şöyle göstereyim. Nerede bu? İlk oyunumuz Rolly Legends diye geçiyor arkadaşlar. Bu bir top oyunu gibi bir şey. Şöyle bende bütün e, skinler neredeyse var. Şöyle göstereyim. Top var, bomba var filan. Ben şimdilik en karizmatiğini bomba olarak gördüğüm için bomba oynayacağım arkadaşlar. Şöyle bir oyun. Bu dokunduğunuz zaman bacakları çıkıyor. Bu serbest bıraktığınız zaman şöyle tırmanabiliyor. Şöyle serbest bıraktığınız zaman gidiyor. Böyle paraşüt açıyor basılı tuttuğunuz zaman. Şu e, şey de olduğu zaman arkadaşlar süper güç açılıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi otuzuncu levele kadar geldim. Baya güzel oyun e, diye şey yapıyorum ben. Ama birazcık şey, bot mekaniği birazcık şey arkadaşlar. Hani birazcık kızdırabilir sizi. E, çünkü bot mekaniği şöyle arkadaşlar. E, siz geçtiniz diyelim, onlar çok arkada kaldı. Birden sizin yanınıza ışınlanabiliyor. O biraz can sıkıcı ama oyun yine de güzel. E, bütün şeyleri alıp deneyebilirsiniz. Bayağı sarıyor. E, ben de bayağı sardı şu anda. Gördüğünüz gibi. Birinci olarak bitirdiğinizde ise, birinci olarak bitirmenize de gerek yok aslında ama şimdi göstereceğim arkadaşlar nasıl oluyor diye. Şöyle bir tane turumuzu tamamlayalım bununla. Eski oyunlara git, eski oyunları zaten hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Babaları bunların. E, dördüncü oldum ama olsun. Şöyle geliyorsunuz bitiş çizgisine. Zıplıyorsunuz arkadaşlar. Paraşüt açmanız gerek. iki yüze doğru inebiliyorsunuz. Şöyle bir şekilde. E, tamamdır. İlk oyunumuz böyleydi arkadaşlar. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz Assassin. Ee, bu şöyle, bu oyunu ben çok oynadım. Bu reklam, bunu oyunu reklamlarda çok görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bence bayağı güzel bir oyun. Şöyle karakterim var, Rambo gibi benim. Şöyle bir tane öldürdüm. Ee, şu kırmızılara e, kırkıncı levelden sonra geliyor. Şöyle alamıyorsunuz arkadaşlar onları. Arkadan almanız gerekiyor. Şu anda gördüğünüz gibi yukarıda altı tane e, şey var. Askerimiz var. Son bir tane asker kaldı. Nerede? O da yukarıdadır muhtemelen. Evet, Allah bu şeymiş. Tamam. Şöyle arkasından geçelim.
Oyun böyle arkadaşlar, bayağı sarıyor. Mesela bu, bunu da <laughs> abi tanıtacağım oyunu niye bana spoiler olarak veriyorsun ya? Evet, e, bunu tanıtacağım arkadaşlar. Daha sonra hemen zaten yükleyeyim şöyle. Daha sonra bunu tanıtacaksın zaten. Zaten reklamlarda da çıkıyor. Abi bir dur ya, indiriyoruz zaten. Çekil. Biraz spoiler oldu ama olsun. Gelelim. Bitti. Gel. Şurada gördüğünüz gibi şeylerimiz var arkadaşlar. Kolek şeylerimiz var. Bazıları altında alınıyor. Bunlar böyle oyunlara kanmayın arkadaşlar. Göründüğü gibi değil gerçekten. Göründüğü gibi olsa hemen indiririm diyorsunuz siz de zaten. Biliyorum sizi de. Bunu izlemek zorundayız maalesef. Bit hadi ya, bit hadi ya. Tamamdır. İkinci oyunumuz böyleydi arkadaşlar. Bir tane daha tur atmak istiyorum ben. Bakın bu sekizlik, şöyle geldim. Bu arada küçük askerler de çok tehlikeli arkadaşlar. Ay al işte. <laughs> küçük, küçük askerler de çok tehlikeli arkadaşlar. Küçük değil aslında da. Normal askerler de çok tehlikeli. Ee, tek tek yakalaması gerekiyor. Tek tek bir oyun bu. Tek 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 tek. Bam bam abi ya. Uf. Niye böyle oldu şimdi ya? Niye ölüyorum lan ben? Ya bir tamam tamam ya. Tamam ya, tanıtacağım seni. Allah Allah. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuza geçiyoruz. Zaten gördüğünüz üçüncü oyun arkadaşlar, anlatmama gerek yok ama Ultimate Disc Disc oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu üçüncü oyunumuz şöyle, bu da bayağı sarıyor. Ben onu başka telefondan indirdim bunu. Şöyle bir şekilde arkadaşlar. Sonunda da şöyle bir havalı bir hareket yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu bayağı sarıyor arkadaşlar. Bu en çok saranlardan bir tanesi. Bunu bayağı geçirmiştim ben. Başka telefondan bakın zorlu leveller gelmeye başladı şöyle. Çuvuta. Kendisi de ateş, ateş edebiliyor arkadaşlar. E, demin şimdi ben ateş etmedim onu. O attı. Abi niye reklam vereceksin ya? <laughs> Reklam vermeden önce izimi, izinimi istiyor. Vermesem gene de çıkartacak ama işte vereyim bari, ne yapayım. Gel bakalım. Yoksa oyunu oynatmıyor. <laughs> Ne, şuradan geçirtebilir miyim? Vallahi geçirttim. Tuttuğunuzda da ne oluyor arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Oğlum bir göstereyim diyorum. Kaçıyor bunlar. Al şunu. Tuttuğunuzda arkadaşlar şöyle kaybediyorsunuz. Kırmızılar e, dans ediyor. Şöyle şöyle atalım. Bunlar kolay şimdilik arkadaşlar. Şuradan geçirmeye çalışacağım. Evet, altın kazanıyorum çünkü. Şakt. Görüyor musunuz arkadaşlar? Baya güzel bir oyun. Yani bana çok sarıyor. Size de sarıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Ama bana çok sarıyor gerçekten. Şimdi beşinci oyunumuza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, beşinci oyunumuzun adı, bir dakika, adı ne bunun? Ee, beşinci oyunumuzun adı Da Draw Joust arkadaşlar. Ee, şöyle bir oyun bu. Balonlarla kendinize bir tane araba gibi bir şey yapmanız gerekiyor. Elinizde de farklı farklı silahlar olacak. Şöyle mesela ben garip bir araba yapayım. Şöyle yaptım. Ee, şu küçük adamınızı korumanız gerekiyor arkadaşlar. Fight dediğinizde parmağınızı şöyle çevirerek ya küçük adamını almaya çalışıyorsunuz ya da yere düşürmeye çalışıyorsunuz gördüğünüz gibi. Denize de düştüğünde ölüyor. Bakın şu anda boz geldi. Boz da gelebiliyor. Şurada gördüğünüz gibi boz var şu anda savaşacağım şey. Savaşacağım şey olduğuna göre ben de uzun bir şey yapmaya karar verdim. <laughs> Böyle bir şey yapacağım. Selamun aleyküm aga. Selamun aleyküm. Ama sen tekerleğin yok. Niye? Te- Allah vallahi çekici kafama indirecek, kaç. Lan dur dur dur, denize düşeceksin. Hayır. <laughs> Abi dur. Dur dur dur. Abi abi çok kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım. Anlayın beni. Oğlum ne oldu ya? Tekrar tekrar tekrar. Ha, top geldi, top. Top oyunu. Bunu da indirebilirim. Evet. Ufak bir sıkıntımız oldu arkadaşlar. Devam edelim biz. Kılıç var şu anda elimizde. Farklı farklı silahlar değişiyor. Şu anda top var yukarıda gördüğünüz gibi. Ee, top var. Topumuz var. Şöyle yapabiliyoruz. Biraz yukarı at lan top. Şöyle devireceğim lan ben onu topla. Hiç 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 ben risk alamam. Kusura bakma. Şöyle şöyle şöyle. Bu arada yenemediğiniz zaman top geliyor. Ve top şeye vurmuyor arkadaşlar. Adama vurmuyor. Sadece balonlarınızı, balonu kırmaya çalışıyor. Şöyle bir saçma bir tane bir şeyle yapalım. Şöyle bir şey de yapalım. Evet, üçgenli bir şey geldi karşıma. Selamun aleyküm. Allah, ne oldu lan? Abi adamın mızrağına girdim ya. Mızrağına niye giriyorsun adamın? Ee, oha, üç tane top verdi bana. Normalde bir tane veriyordu. Ne oğlum sen ne yaptın? Şu anda kazandım ki ben. Adamın şansı yok. Ne oldu lan? Ha, geçtim mi? Top mu vurdu? <laughs> Top düşürdü galiba adamı. Şöyle bir saçma bir şey yapacağım. Ee, evet arkadaşlar, beşinci oyunumuz da böyleydi. Şunu bir atayım denize. Ya bir kaya niye var burada ya? Evet arkadaşlar, beşinci oyunumuz böyleydi. Şimdi altıncı oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, altıncı oyunumuz, altıncı mı artık beşinci mi hiç bilmiyorum, kusura bakmayın. Ee, altıncı oyunumuz galiba Rocket e, Sky arkadaşlar.
Şuradan roketlerimizi değiştir değiştirebiliyoruz. Ben sadece şu dört tane roketi açabildim. Şuradan paramız kazanarak roketimi şey yapıyoruz. Şu sarı gördüğünüz benzin mavi kırmızı şey gene şöyle yükseliyor. Biz de şöyle onu dengeli bir şekilde tutmaya çalışıyoruz. Bakın e, dört C, dört C'yi geçmişiz mesela şu anda. Böyle böyle gidiyoruz yükseltme gördüğünüz gibi. Çok e, benzine ben çok verdiğim için iki bin beş yüz kırk olmuş. Yani çok pahalı olmuş. Ben iki bin beş yüz kırk gitsem yani uzaya ulaşırım muhtemelen. Ee, Germanya'ya da geçtik şu anda arkadaşlar. Almanya'yı falan, Rusya'ya da geçmişiz abi. Bayağı geçtik şu anda arkadaşlar. Bir sürü. Ee, beşin, şey altıncı oyunumuz böyleydi arkadaşlar. Bu da bayağı sarıyor. Ee, böyle durduğuna bakmayın. Gerçekten bayağı sarıyor. Ben bunu nereden baksan altı saat oynamışımdır. Tabii küçük küçük oynamışımdır. Yani değil. Biraz daha geçtik. Discord'u falan geçtik arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. E, altıncı oyunumuz böyleydi. Şimdi yedinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, son oyunumuz, son oyunumuz, oyunumuz. Abi niye, yine mi ben adına bakmayı unuttum ya? Konuşamıyorum. Drive Ahead arkadaşlar. E, yedinci oyunumuz. Bu da bayağı sarıyor. Bak, dememe gerek kalmadı. Bu şöyle bir oyun arkadaşlar. Arabalarınız gelecek. üç tane arabanız olacak arkadaşlar. Ee, bir tane de başlatıyor sizi. Gördüğünüz gibi. Şu anda bana bir tane araba verecek. Mesela ilk yarışçı şöyle gördüğünüz gibi e, öğretiyor bana. Sen diyor şu anda gördüğünüz gibi rakip diyor. E, bununla şöyle geri gidip şöyle bununla da ileri gidebiliyorsunuz. Taklalar atabiliyorsunuz. Kafanızı yere vurduğunuz zaman kaybediyorsunuz arkadaşlar. Rakip böyle canını azaltma diyor. Şöyle rakibin kafasını değdirtmeye çalışıyorsunuz arabanızı. Tabi bu şu tabi bu arada bu şey biraz e, kolay bayağı. E, hop gördüğünüz gibi. Şöyle vurmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. E, piksel olmasına rağmen bakın rakip uçtu direkt üstüme. Piksel olmasına rağmen çok güzel bir oyun arkadaşlar. Az vuruyorlar şu anda bana. Şöyle gördüğünüz gibi artistlik bir hareketle aldım onu ve kazandın diyor. Kazanmak biraz kolay gibi. Ee, daha şeylerde iki yüz altın kazandın gördüğünüz gibi. Ödülü aç dedi. Açtı. <laughs> Kafası dönüyor. Şöyle şurada bro pesimiz gibi bir şeyimiz var. Şöyle göstereyim zaten.
Arabalar veriyor. Mesela traktör verdi şu anda. Ambulans verdi şu anda bana. İki tane yeni tane arabamız oldu arkadaşlar. Ee, şimdi bunları gördüğünüz gibi e, benim birinci arabam seviyem bir. İkinci traktör. Üç seviyeli de ambulans. Yani ambulans bayağı vuracak. üç yüz falan vurması gerekiyor galiba. yüz elli, yüz seksen ve iki yüz elli diye gitti. Şu anda adamın yukarıdaki toplam canını görüyorsunuz arkadaşlar. Arabalarınızdan oluşuyor canları. Başlayalım bakalım. Volkan savaşı yapıyoruz. Hop. Gördüğünüz gibi bam. Aslında biraz kolay bir oyun. Gördüğünüz gibi başta kolay ama biraz zorlaşıyor sonra. Rakipler e, gerçek olmaya başlıyor. Gerçek e, insanlar geliyor. E, gerçek insanlar da bayağı öğrenmiş insanlar. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ben ambulansı ne yaptım? Bu arada her bir arabanın özel bir gücü var arkadaşlar. Benimkilerin daha yok ama ambulansımın var. E, gördüğünüz gibi vurmaya başladım ama rakip ona ya da hızlı gitmeye başladım ama arkasından hasta fırlatıyor. Hasta da deyince adamın kafasını e, tabii ki de hasar veriyor arkadaşlar. Evet, yedinci oyunumuz da böyleydi arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.